Hay Day Malzeme Deposu kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Onur. Bugünkü videomuzda nasıl hızlı seviye atlarsınız onlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi diyelim beş on seviyedesiniz, nasıl kırk elli seviyelere hızlı çıkabilirsiniz. Şimdi gelin onları sizlere göstereyim. Nelerden hızlı yapmanız gerekiyor, neleri böyle yapmamanız gerekiyor, onları da hemen anlatayım arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi bizim tarlamızda havucumuz var. Yeni başlayan birçok kişi tarlaya havuç ekmez arkadaşlar. Tarlaya ne eker? Buğday eker ve buğday hasatı yapar değil mi? Hızlı olsun diye. Bakın havuç bizlere artı iki verdi, gördünüz mü? Artı iki artı iki. Şimdi burada arkadaşlar buğdayımız yok. Ben şimdi şu havuçları bir satayım. Ee, biraz buğday almam gerekiyor. Bu hesabımız buğday hesabı değil, havuççu hesabımız olduğu için. Şimdi otuz altıya şuradan birkaç tane buğday alalım arkadaşlar. Ve tarlamıza ekelim. Buğday ne kadar X P verecek? Şimdi size onları göstereceğim. Buğday hasatının şöyle bir e, avantajı var arkadaşlar. Buraya ektiğinizde iki dakika içinde buğdaylar hızlı bir şekilde oluyor. Hızlı olduğu için de birçok kişi buğdayı öneriyor. Yani şöyle bir şey yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Eğer buğday yapmak istiyorsanız hızlı hızlı yapabilirsiniz ama tabii ki e, ambarınız burada e, devreye giriyor arkadaşlar. Eğer ambarınız küçükse tabii ki buğday hasatı yapmakta zorlanabilirsiniz. Benim tavsiyem sizlere, eğer havucunuz varsa havuç hasadı yapmanız daha iyi arkadaşlar. on dakikada bir oluyor. Hem kendiniz çok fazla yorulmazsınız, hem de on dakikada bir olduğu için on dakikada bir bakarsınız arkadaşlar, toplarsınız ve tezgaha koyarsınız. Buradan da reklam verdiğinizde paranızı kazanmış olursunuz. O yüzden benim sizlere tavsiyem olarak havuç ekmeniz tavsiyedir. Eğer şimdi şöyle bir şey diyecekler. E, havuç ekersek nasıl daha fazla e, işte malzeme kazanacağız. Buradaki amaç arkadaşlar benim anlattığım malzeme kazanmak değil, hızlı bir şekilde X P'nizi arttırmak, tamam mı? Malzeme kasmak için tabii ki buğday yapmanız gerekecek. İlk olarak arkadaşlar önceliğiniz havuç olacak ve havuç ekeceksiniz daha fazla X P kazanabilmek için. Şimdi diğer önerim de arkadaşlar şöyle bir şey yapmanız gerekiyor. Şimdi bu hesabım benim on beş seviye ama param var. Tabii ki ben bu hesapta e, diğer hesaptan para aktardığım için para var. Şimdi şöyle bir olaylar bakın. Elma ağacımız var, tamam mı? Elma ağacını ekeceksiniz arkadaşlar. Ağaçları niye ekiyoruz? Daha fazla para kazanmak ve daha fazla X P alabilmek için. Peki bu ağaçları ektikten sonra bunları kesmek için nereden balta bulacağız ya da işte nereden destere bulacağız diye soranlar olacaktır. Tabii ki arkadaşlar şöyle bir olay var. Bunları sattığınızda sizlere daha fazla para gelecek. Daha fazla arkadaşlar X P gelecek ve daha fazla buradan ödül kazanabileceksiniz. Şimdi ben burayı o hızlandıracağım ama tabii ki burada hızlandırma olmayacak arkadaşlar. on üç elmasımız yok. on beş saat sonra burası e, hızlanmış şekilde olur arkadaşlar. Burayı topladığınızda daha fazla X P kazanırsınız ve satış yaptığınızda daha fazla altınınız olmuş olur abi. Şimdi şöyle bir olay var. Bakın buğdayı topladığımızda şöyle buğdayı hızlı bir şekilde hasat yapalım. Şöyle topladık değil mi? Size ne veriyor? Artı bir bir veriyor. Gördünüz mü? X P olarak artı bir verdi arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey diyebilirsiniz. Ya işte ben böyle hızlı hızlı yapıyorum. Ee, bu şey hasadında artı iki veriyor ama e, daha fazla X P kazanmak istiyorum diyorsanız arkadaşlar buğdayı hızlı hızlı yapabilirsiniz. Ama buğdaydı da Depo ve sizin e, yorulma süreniz artıyor arkadaşlar. Devamlı bunu böyle satacaksınız. Devamlı tabi bunu full fiyata koyacaksınız arkadaşlar. Full fiyata koy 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 sat sat sat. Ama burada arkadaşlar şöyle bir olay var. Bakın bu otuz altı, bu yetmiş iki T L'ye satılıyor. Yani yetmiş iki altına satılıyor. Buradaki olay tamamen sizin hem daha fazla para kazanmanız hem de arkadaşlar yorulmadan hızlı bir şekilde X P kasmanızı sağlayacak. O yüzden benim her zaman tavsiyem sizlere havuçtur. Havucu yapın abi. on dakika hem kendiniz dinlenin hem de arkadaşlar e, diğer hesaplarınızla uğraşabilirsiniz. Eğer diğer hesap açmak istediğiniz varsa. Şimdi ekstra olarak da kamyon arkadaşlar. Kamyonu hızlı bir şekilde göndermeniz gerekiyor. Burada kamyon göndereceğiniz zaman bunlara iyi bir dikkat etmeniz lazım. Şimdi bakın burada diyor ki altı yüz elli iki tane X P veriyor, tamam mı? Burada da beş yüz yirmi beş tane veriyor ya da burada da dört yüz tane veriyor. Burada dört yüz tane. Bu görevlere bakıyorsunuz arkadaşlar. Bu mesela yüz doksan altı veriyor ama sizden bir tane tereyağı istiyor. Tereyağı kaç dakikada oluyor? otuz dakikada oluyor. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Pastırma bir saatte oluyor. Gördüğünüz gibi beyaz şeker kırk dakikada oluyor. Yani bunları bu şekilde hızlı hızlı verebilmenizi sağlayacak ürünleri bulacaksınız ve onları göndereceksiniz arkadaşlar. Atıyorum burada ne istiyor? Tekrardan tereyağı mısır istiyor. Burada ne istiyor? Pankek otuz dakika. Patlamış mısır otuz dakika. Yani otuz dakikada ikisini de ürettiğinizde arkadaşlar hızlı bir şekilde bu X P'yi gönderebilirsiniz. Burada da arkadaşlar dikkat etmeniz gereken şey hızlı olan ürünleri hızlı bir şekilde tamamlayıp hızlı hızlı göndermek. Diğerlerini yapamıyor musun? Mesela bunu beklemeye zamanın yok mu? Bunu beklemeye zamanın yok mu? Sil arkadaşım. Bunu sildikten sonra dokuz dakika on dakika sonra yeni görevler gelecek. O yeni görevlerde de hangisi, e, daha iyi yapabiliyorsan ya da daha hızlı yapabiliyorsan o görevi seç ve gönder. Hiçbirini yapamadın mı? Sil, otuz dakika sonra gönder. Çünkü sen zaten tarla yapıyorsun ve tarladan X P'ni kazanıyorsun. Bu arada gördüğünüz gibi hiper, e, bizlere şey verdi. E, bir tane burada arkadaşlar elmas verdi, hiper hasatçı. Burada da arkadaşlar X P kazanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi buradaki ödülleri yaparak da X P'lerinizi kazanabilirsiniz. Daha hızlı ilerleyebilirsiniz. Ama burayı çok fazla kafanıza takmayın bence. E, kafanıza takarsınız yani biraz sıkıntı <laughs> yaşarsınız. Şunu yapacağım, bunu yapacağım, bunu yapacağım, bunu yapacağım derken, e, biraz sıkıntılar yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bizden inşaat etmemizi istiyor ama çiftliğe inşaat etmek için arkadaşlar çok fazla bir şeyimiz yok. Mesela bir tane, e, ineğimiz var. Şurada da bir tane arkadaşlar tarlamız gelmiş. Şu tarlaları hatta şöyle yirmi yedi tane gelmiş. Bunları toplam bir şekilde ekleyelim. Tekrar ben buraya havuç ekeceğim. Çünkü bu hesabımızda havuç ekerek X P kasıyoruz arkadaşlar ve satıyoruz. Ve daha fazla para kazanıyorsunuz. Burada da gördüğünüz gibi az önce reklam vardı. Reklamı izleyerek de arkadaşlar ürünler elde edebilirsiniz. Şimdi diğer konumuz da yardım konusu. yedi seviye olduktan sonra arkadaşlar burayı açıyorsunuz. Mesela Burada yüz seviye bir adam, yüz altmış dokuz seviye bir adam. Buraya giriş yapmayacaksınız arkadaşlar. yüz altmış dokuz seviye adamın hiçbir şeyine yardım edemezsiniz. Şimdi bizim seviyemiz kaç? Gördüğünüz gibi on beş seviye. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Şurada ünlem işaretleri oluyor. Bakın ünlem işareti olanların seviyelerine bakıyoruz. yirmi seviye, otuz seviye, otuz iki seviye. Mesela şu yirmi dört seviye yumurta satıyor ve yardım görevi var. Yardım görevinde bize ne istiyor? Mısır. Biz mısır yapabiliyor muyuz? Yapabiliyoruz. O yüzden arkadaşlar yardım görevlerinde de sizin seviyeniz kaçsa buradan ona göre seçiyorsunuz. Bakın şurada yüz yirmi seviye adam var ama buğday satıyor. Ama siz bunun yardımını yapamazsınız. Burada gördüğünüz gibi bunları hiçbir şekilde yapamazsınız arkadaşlar. Ancak ne yapabilirsiniz? Buralarda ağaç sulaması vardır. Ağaçlarını sularsınız. Öyle X P kazanabilirsiniz. Ağaç sulamada gerçekten çok fazla X P veriyor arkadaşlar. O yüzden ağaç sulamayı da tavsiye ediyorum. Burası dört beş dakikada bir yenileniyor. dört beş dakikada bir gelin kontrol edin arkadaşlar. Burada ağaçlar varsa, sulanacak bir ağaç varsa yardımları yapın ve daha fazla X P kazanabilirsiniz. Onu da şimdiden söylemiş olalım. Şimdi arkadaşlar hızlı X P kasma olayında şöyle bir olay var. Ee, ben nasıl yapıyorum? Mesela üretim yapmamız gerekiyor. Bakın burada tereyağlar var. Tereyağlardan ne kadar X P kazanacağız? Şimdi onu göstereyim. Bakın bir tane aldım. Kaç verdi? on X P verdi. Gördünüz mü? Bir tane daha aldım. on X P, on X P, on, on derken bayağı bir X P aldık. Şimdi bunlarda en hızlı olan hangisi? En hızlı olan arkadaşlar krema. Şimdi bakın krema bize kaç X P verecek onu göstereceğim. E, tereyağı otuz dakikada oluyor. Bizlere on X P verdi. Krema gördüğünüz gibi yirmi dakikada oluyor. Bakalım bizlere kaç X P verecek. Şimdi onu birazdan göstereyim. Hatta ben bir reklam izleyeyim arkadaşlar. Buraları bir hızlandırayım. Ee, size gelen X P'yi daha hızlı göstereyim. Evet, şimdi reklam izledim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eksi dokuz dakikaya düştü. Şimdi dokuz dakikayı ben elmas vereceğim. Bir tane elmasım var. Sadece size kaç X P verecek onu gösterme amaçlı veriyorum. Evet, elması verdim. altı X P verdi. Ama bu otuz dakikada oluyor. Bu yirmi dakikada oluyor. Yani bunlardan daha fazla yaparak arkadaşlar daha hızlı X P kazanabilirsiniz. Sizin burada yapmanız gereken, e, krema, yani bunlar değil de krema yapıp hızlı hızlı X P'nizi arttırmanız. E, yavaş kasmak isterseniz akşamlar arkadaşlar tabii ki tereyağı bırakın ya da peyniri geceden bırakın ki yapın. Gündüzün arkadaşlar gündüz krema yapıyorsunuz. Gece saatlerinde oyunu bıraktığınızda peyniri atıyorsunuz. Sabahleyin peynirlerinizi topluyorsunuz. Bu şekilde ekstra ürünlerden de X P kazanabiliyorsunuz. Hayvanlara gelelim arkadaşlar. Domuzumuz var. Domuzdan bakalım bir tanesini aldığımızda bize kaç X P veriyor? beş X P verdi. Domuzların saniyesine saatine bakalım arkadaşlar. Domuzlar çok geç, e, büyüdüğü için biraz geç, yani bir iki saatte büyüyor.
Yine şu an kaçta büyüyor onu da gösteremeyeceğim ama diğer hesaplardan bir kontrol edelim. bir saatle iki saat arası bunlar değişiyordu. Onların da saatini kontrol ederek arkadaşlar hangisini beslemeniz gerektiğini de göstermiş oluruz. Şu an için bu hesapta ürün yem olmadığı için <laughs> bir şey gösteremiyorum. Tabii ki arkadaşlar yem üreterek de hızlı hızlı X P kazanabilirsiniz. O yüzden yem üretin. Buraya gelen takipçiler var ya, bu e, ziyaretçiler var arkadaşlar. Ziyaretçilere düşük seviyedeyken ürün vermeyin. Çünkü sizlere deneyim puanı olarak beş veriyor ve elinizdeki bütün ürünleri alıyorlar arkadaşlar. O yüzden bunlara her zaman hayır deyin ve gönderin. Bunlara ödül vermeyin arkadaşlar. on beş seviye olduğunuzda Tom açılacak. Tom'u ben mesela şu an için almadım. Tamam hadi e, deneyelim dediğim anda Tom başlayacak. Tom'u ben bu seviyelerde açmayı tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Tom'u bekletebiliyorsunuz. Tom geldiğinde direkt tıkladığınızda hadi deneyelim'e tıklamadığınız sürece Tom çalışmaz. İstediğiniz seviyede bunu aktif edebilirsiniz arkadaşlar. on beş seviyede. Şimdi çark sistemi var. Çark sistemi normalde burada farklı ödüller oluyordu ama gördüğünüz gibi <laughs> burada arkadaşlar e, random seçtim, yüz verdi bize, gayet güzel. E, çark sisteminde de bunu kullandığınızda arkadaşlar seviyeniz bir on beşi geçmesi lazım galiba bunların gelebilmesi için. Burada X P'lerimiz var bakın. Buradan gördüğünüz gibi arkadaşlar hızlı seviye atlamak için deneyim puanı var. Deneyim puanı aldığınızda seviye atlayabilirsiniz. Buradaki X P'leri de kovalayın abi. Buraları her zaman oynayın. Ee, şöyle ödüller yapabilmeniz gerekiyor. Mesela bir dakika. Şuraya gidelim arkadaşlar. Burada e, ödüller var. Bunları verip buradaki e, beyaz çiçekleri falan alabiliyorsunuz ama düşük seviyedeyken bence bunları harcamayın arkadaşlar. Buralara ürün vermeyin. kırk iki veriyor ama e, buraya ben tavsiye etmiyorum. Bunları kazanabilmek için eğer hani çok fazla X P'niz var. Eğer hani burada biriktiremediniz, çünkü günlük ödüllerden de bu geliyor. Şöyle dükkana geldiğinizde arkadaşlar bakın burada ücretsiz var. Buradan reklam izleyerek bunları kazanabiliyorsunuz. Yani elinizdeki ürünleri vermeyin arkadaşlar. Elinizdeki ürünleri verirseniz e, X P'leri almak konusunda sıkıntı çekersiniz. O yüzden elinizdeki ürünleri vermeyin. Şimdi burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane ürünümüz var. Ee, esmer şeker aldık, bize dört tane verdi. Bunlar zaten kırk dakikada yirmi dakikada oluyor. Beyaz şeker aldığınızda da X P birazdan gösteririz onu da. Buralarda arkadaşlar üretim yapacaksınız. Makineleriniz boş durmayacak. Makineler boş durmadan üretim yapacaksınız. Bu hesabımız düşük olduğu için bunlarda üretim yapmıyorum ama e, bunlarda da üretim yapacaksınız. Şimdi gelelim asıl meseleye. Bakın arkadaşlar şurası var. Burası kasaba. Kasaba otuz dört seviyede açılıyor. Eğer bu kasabayı açtığınızda neler olacak onları da size anlatayım. O yüzden şuradan bir otuz dört otuz beş seviyelik bir hesaba girelim. Ee, otuz üç var. otuz beş varmış, tamam. otuz beşe gidelim. Şimdi bu hesabımız otuz beş seviyede. otuz beş seviyede oyuna neler geliyor onları da bahsedeyim sizlere. Diyelim otuz beş seviye oldunuz. Hızlı ilerlediniz ve otuz beş seviyeye ulaştınız arkadaşlar.
Bakın bunlar sizlere çok fazla e, para kazandırıyor ve çok fazla X P veriyor arkadaşlar. O yüzden paranızı bence rafine kömür veya da e, kömür tezgahlarını alın arkadaşlar. Biraz pahalı ama e, bunları aldığınızda sizlere çok fazla kazanç sağlıyor. Ben bunlarla gerçekten çok fazla para kazandım. Para kazanmak istiyorsanız da bunlara önceliğinizi yatırın arkadaşlar. Şimdi otuz beş seviye olduğunuzda burada Rosa ve Ernst, e, şey, e, Ernest'i galiba. Ernest ücretsiz olarak veriliyor. Şu anda ben bunlara hadi başlayalım dediğim anda arkadaşlar şu anda hemen gördüğünüz gibi yedi günlük ücretsiz hizmet sunacağız diyor. Tanıştığımıza memnun olduk diyor. otuz beş seviye olduğunuzda bunlar geliyor arkadaşlar ama bence hemen açmayın. Yani otuz beş seviye geldiğinizde tak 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 bunları tıklamayın. Çünkü elinizde ürün olmuyor arkadaşlar. Atıyorum otuz beş seviye oldum. Bakın bu hesapta e, burada yani yumurta yapamıyoruz, şey yapamıyoruz. Yem üretemiyoruz. Yem üretemediğinizde ne olacak? Ee, buradaki amcamız ve teyzemizi kullanamayacaksınız rahat bir şekilde. O yüzden bekletin arkadaşlar. Beklettikten sonra kendinizi böyle rahata alıştırdıktan sonra elinizde bütün yemler var. Ee, bütün her şeyi hızlı hızlı yaptırabiliyorsunuz. O zaman gidin tıklayın abi, çalıştırın, tamam mı? Aynı sistem biliyorsunuz on beş seviye Tom'da da geçerliydi. Tom'da da aynı şekilde bekletiyorsunuz. Bekledikten sonra çalıştırabiliyorsunuz. Bakın burada hizmetçi etkinleştirmek, hızlandırıcı deposu kullan diyor. Şimdi arkadaşlar burada otuz beş seviye olduğunuzda hızlandırıcılar açılıyor. Hızlandırıcılar da size daha fazla X P veriyor. Gördüğünüz gibi oyundaki tüm eşyalarda üç saat boyunca yüzde on beş daha fazla X P veriyor diye. Hemen etkinleştireceğim arkadaşlar. Bu hesabı çok fazla kullanmadığım için etkinleştirdik. Şimdi gördüğünüz gibi tarlamız var. Tarlamızda ne var? Buğday var. Buğday ekstra ne veriyor? Gördüğünüz gibi artı bir artı bir verdi. Gördünüz mü? X P açık olsa bile artı bir artı bir veriyor. Normalde daha fazla vermesi gerekiyor. Ama gördüğünüz gibi artı bir artı bir. Şimdi burada ne yapacağız biz? X P'miz açıkken arkadaşlar kamyon göndermeye çalışacağız. Kamyonlarda daha fazla X P alıyorsunuz. Tabi bu hesaplarımızda ürün olmadığı için <laughs> gönderemiyoruz ama e, kamyon göndermeniz gerekiyor. üç saat boyunca arkadaşlar bunu açtığınızda direkt kamyon gönderin, tamam mı? Diğer bunları tabii ki bunları yolluyorsunuz. Kamyon göndermesinizde diğer ürünleri topladığınızda da ekstra X P verecektir arkadaşlar. O yüzden buradan da bu şekilde bunları gönderirseniz artı artı X P'leriniz alacak. Yani ekstra daha fazla yüzde on beş X P almış oluyorsunuz. Şimdi şuradan bir çarkımız var, onu da çevirelim. Buradaki çarkları da her gün kontrol edin. Çünkü buraya da özel <laughs> ürünler geliyor. Yeni yüzü yakalamış olduk. Dediğim gibi buradan da arkadaşlar X P'lerinizi almayı unutmayın. X P'ler önemli. Bakın burada güçlendiriciler var. Güçlendiriciler otuz beş seviyede açılıyor. Diğer seviyelerde bunları göremezsiniz. Gördüğünüz gibi burada daha fazla altın alabilmenize sağlayacak bir güçlendirici var. Buraya arkadaşlar onu açtığınızda alabilirsiniz. Burada Tom'umuz var arkadaşlar. Tom'u ücretsiz olarak çalıştırıyor. Bunu almanız gerekiyor. Diğerlerini de bir şekilde lazımsa alabilirsiniz. Şimdi Şöyle bir olay var arkadaşlar. otuz beş seviyeye geldiniz. otuz beş seviyede burada tekne olayı var. Tekneyi çok fazla dolduramazsınız. Yani bence tekne olayını aktif etmeyin arkadaşlar. Şimdi aktif ederseniz ne kadar paranız gidiyor? Hemen onu da bir hesapta eğer aktif etmediysem bir bakalım. Şurada e, sanırım havuç hesabında aktif etmemiş olabilirim. Belki de etmiş olabilir. Etmemişiz, tamam. Burası on yedi seviyede açılıyormuş arkadaşlar. on yedi seviyede burası e, yirmi bin falan istiyor ya da on bin mi istiyordu? O civarda bir altın istiyor. Onu vererek buraya açıyorsunuz ama on yedi seviye olduğunuzda da bence orayı açmayın arkadaşlar. Balıkçılık kısmında açmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü balıkçılıkta yirmi yedi seviyede açılıyormuş. Bunları şimdilik açmayın arkadaşlar. İşinize çok fazla yarıyor ama e, çok fazla uğraş gerektiriyor. Hatta burada şöyle bir şey var. E, kasaba kısmı var. Kasabada otuz dört seviyede açılıyor. Hemen gidelim arkadaşlar otuz beş seviyelik hesabımıza. Kasaba bizden ne kadar altın istiyor onu da gösterelim sizlere. Şimdi Savancı'da biz kasabayı açmıyorum. Çünkü neden açmıyorum onu da göstereyim. Bakın yirmi bin altın istiyor, tamam mı? yirmi bin altına ben burayı açtığım zaman hızlı X P kasamayacağım. Neden? Ürün bulamayacağım. Nasıl ürün bulamayacağım? Buradan kaynaklı. Ben burayı açtığım zaman arkadaşlar bana kasaba ürünleri çıkacak. Ve istediğim ürünleri bulamayacağım. Hatta bakın yani burada otuz beş seviyeyim. Bana çilektir ya da madendir, <laughs> cevherdir şeylerden çıkarıyor. Normal ürün bile çıkmıyor. Eğer ben burayı da açarsam hiçbir şey bulamayacağım. Çileği bile bulamayacağım arkadaşlar. O yüzden bu seviyelerde e, hatta bakın burası bende açık değil. Yani burayı açsam maden yapabiliyorum ama açmadığım halde arkadaşlar satış kısmında gördüğünüz gibi madenler, cevherler, onlar bunlar ve full çilek var. Yani buraya bakarak <laughs> seviye atlayamazsınız. O yüzden arkadaşlar burayı aktif etmeyin düşük level'larda. Burayı açmayın, tavsiye etmiyorum. Ya belki açabilirsiniz şu balıkçılık kısmını belki açabilirsiniz arkadaşlar. Tavsiye etmiyorum ama e, balıkçılık kısmında da sadece X P işte ekstradan X P e, fazla yorulmuyorsunuz. Birkaç tane yer açık oluyor. üç tane toplamda yer açık oluyor. Buradan arkadaşlar şunlardan yaptırıp e, atabilirsiniz. Orası size kalmış ama uğraşmam diyorsanız bence balıkçılık kısmınızda belirli seviyeye kadar açmanıza gerek yok. Gelelim şimdi meyve ağaçlarına. Bakın burada bir tane vişne ağacımız var. Vişne ağacını komple topladığımızda bize ne veriyor arkadaşlar? Bayağı bir X P veriyor gördüğünüz gibi. Bunu yardımlarla bir arkadaşımız geliyor, buna yardım ediyor ve burada orada ondan X P kazanıyor. Biz de onu bittikten sonra kazanıyoruz. Bakın yumurtalarımız var. Yumurtalar bize ne kadar veriyor? Şu anda ekstra X P'miz açık. Artı iki artı iki verdi, gördünüz mü? Buraları komple alıyoruz arkadaşlar. Yumurtalarımızı toplayabilirsiniz. Yumurta yaptırabilirsiniz. Yumurtayı tavsiye ediyoruz. Burada ablamız gelmiş bizden buğday istiyor. Eğer arkadaşlar elinizde buğday fazlaysa, deponuzda buğday stoklayamıyorsanız, yani şöyle göstereyim. dört yüz yetmiş beş depomuz var arkadaşlar. Buğdayınız fazlaysa X P'yi düşünmeden buna satabilirsiniz. Çünkü uğraşmak e, gerekiyor burada. Devamlı burada buğday satmanız gerekiyor. Eğer buğday satamıyorsanız da bu hanımefendiler, bu ablalar geldiğinde onları gönderin. Deponuzu rahatlatın. Farklı farklı ürünler alarak e, deponuzu ilerletebilirsiniz arkadaşlar. Buradan da dediğim gibi bu şekilde ilerliyorsunuz otuz beş seviyeye geldiğinizde. Şimdi arkadaşlar otuz beş seviyeden şöyle e, kırk altı seviyeye gidelim. kırk altı seviye oldunuz, ne yapacaksınız? Ben kırk altı seviyede arkadaşlar genelde e, makinelerde yapabileceğim makineler alıyorum ve onları kullanıyorum. Mesela diyelim bu e, şey makinesi, şeker makinesi gerçekten çok işinize yarıyor arkadaşlar. Full time diğer ürünleri üretmeseniz bile sadece arkadaşlar şeker kamışı yapıp, mesela burada soya var. Sizler şeker kam-, hatta şeker kamışı hesabına gidelim. <laughs> Şeker kamışından göstereyim sizlere. E, şeker kamışı hesabında mesela e, sadece şunları kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunlarla çok fazla satış yapabilirsiniz. Çünkü bunlar otuz dört dakikada hızlı hızlı oluyor arkadaşlar. Daha sonra buradan bunları topluyorsunuz. Bu şeker kamışlarını satıyorsunuz. En hızlı gidecek ürünlerdir arkadaşlar bunlar. Şeker kamışı, e, bunlar hızlı hızlı gidecek ürünler arasındadır. Yani bunun ikisini yapa yapa da para kasabilirsiniz. Ekstradan X P'de kasabilirsiniz arkadaşlar. Seviyeleriniz yükseldikçe bunları yapın. Ee, dediğim gibi burada görevler var. Mesela kırk seviye geldim. Burada kırk dokuz seviye bir adam var. Ee, bunun arkadaşlar görevlerine yardım edebiliyoruz. Bakalım ne istiyor bizden. Ee, görev konusunda ne istiyor? Hala göremedim ama buradan istiyormuş arkadaşlar. Buradaki görevleri ben çok fazla e, tavsiye etmiyorum. Çünkü ürün istiyor sizden ve az bir şeyde X P veriyor arkadaşlar. Kasaba kısmını çok fazla tavsiye etmiyorum sizlere. Kasabaya kısmına yardım etmeyin. Eğer buradan bir şeye yardımcı olacaksanız da arkadaşlar ağaçlara yardım edin, tamam mı? Tekneye falan değil, sadece ağaçlara. Şu an için burada ağaç göremedim ama e, burada yardım görevlerinde isteyen kim varsa ağaçlara yardım ederek de X P'nizi hızlı hızlı kasabiliyorsunuz. En büyük taktik nedir diye sorarsanız arkadaşlar bence bir hesap değil birden fazla hesap açmanızdır. Ben şöyle göstereyim, benim ana hesabım var. Ana hesabımı nasıl büyüttüm ben arkadaşlar? Biz, ben bu hesabımı e, üç ayda yüz bin, yüz seviyeye getirmiştim. üç ayda yüz seviyeye nasıl geldim? E, toplamda arkadaşlar dört tane falan ekstra hesabım var benim. dört hesapla ürünler üreterek o ürünleri bu hesaba aktarıyorum ve devamlı kamyon gönderiyorum. Bu hesapta ürün ürettim mi diye sorarsanız çok fazla ürün üretmedim. Sadece kendi işime yarayan ürünleri ürettim. Geri kalanını arkadaşlar buradan buldum. Burayı devamlı kontrol ettim. Sürekli her saniye kontrol ettim ve buradaki ürünleri aldım arkadaşlar. Buradaki gördüğünüz gibi kasabadaki ürünleri açtığınızda harita parçalarıyla doluyor. Sizlere burayı niye tavsiye etmedim ben bu kısmı?
E, bu kısmı açarsanız arkadaşlar fasofiso ürünler çıkıyor dükkanlarda. O yüzden belirli seviyeye geldiğinizde burayı açarsınız ama düşük seviyelerde bu kısmı tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Şu kısmını açabilirsiniz. Bu kısmı açtığınızda elmas kazanıyorsunuz. Elmasla arkadaşlar kendinizi geliştirebilirsiniz. Artı buradaki ürünleri alarak da X P alabiliyorsunuz. Bakın artı üç X P verdi. Burası da hızlı X P kasmanızı sağlayacak bir sistemler arasındadır. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Umarım anlatabilmişimdir. Dediğim gibi şu X P olaylarında burası çok önemli. Bu yüzde elli X P açmanız lazım. Bunları bulabilmeniz için de arkadaşlar e, dükkanlara teklifler geliyor. Dükkandaki tekliflerden alabilirsiniz. Ya da vadi kısmında görevler yaptığınızda arkadaşlar bakın şurada e, altın arttırma var gördüğünüz gibi. Aşağıda X P var. Bunları alabilirsiniz. Vadiyi güzelli bir şekilde kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Onu da şimdiden söylemiş olalım. Evet, buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.